Sağınıza bakın bakalım. Ne yazıyor?
Manisa Valiliği Meteoroloji Müdürlüğü. Aa geldi. Şunlar da ölçüyor. Olmaz.
Hiç görmemiş gibi ağlıyorsunuz.
Oğlum o kuşu dövmedi. Bunlar havayı belli ediyor.
Var. Çalacağız kapıyı şimdi. Gel. Şimdi çok güzel dinleyeceğiz, tamam mı? Sorularınız var, takip edin. Sorularınız varsa da dinledikten sonra soruyorsunuz, tamam mı?
Çamur var. Ay içime giremem. Tabii ki de tavşan olduğumuz için.
İlerleyin çocuklar, hilal yapın.
Hilal yapalım nasıl yani? Şunu merak ettim.
He? Şimdi söyleyeceğim, hepsini söyleyeceğim.
Zihin taşı mı bu? Abi biz bunda hokus pokus saldırıyoruz. Ayağımı sandı ya benim.
Islandı mı?
Doğu.
Doğu.
Hayır, he doğru.
Hadi bakalım.
Hepsini söyleyeceğim.
Evet.
Şimdi meteorolojinin görevi günlük hava olaylarını, meydana gelen hava olaylarını, mesela hava olayları diyorum bak, hava durumu demiyorum. Hava olayı. Hava olayı nedir? Yağ, yağmur yağması, e, kar yağması, sis olması, pus olması, tamam mı?
Öğrenmiştik ya. Kar, Kar yağması. Kar yağması öğrenmiyor.
Biz bunları dolu bak, hava olayı diyorum ben.
Dolu olması. Evet zaten bütün hepsi.
He, hepsini kapsayan, kapsayan bir şey.
İlk önce dinleyelim, sonra size soralım.
He. Hava olaylarını anlatan bir kurumdur burası. Meydana gelen hava olaylarını sizlere ya bildiren, tele, ama televizyonla e, ama bizim kendi sitemizden e, olan şeylerle, e, verilerle size bilgileri e, televizyondan, haber sitelerinden veriyorlar. Biz de kurumumuzun e, kendi sitesinden veriyoruz bunu. Şimdi burada e, bizim sadece şu an e, manuel olarak yapılan hiçbir şeyimiz yok. Her şey elektronik ortama döküldüğü için diğer taraftaki şu an her şey elektronik ortamda. Oradan bizim içerideki bilgisayarımıza aktarılıyor. Bilgisayardan da biz de gelen verileri değerlendiriyoruz ve bugün e, mesela bugün, yarın ya önümüzdeki haftalarda e, ne olacak, hava durumu ne olacak, onları sizlere bildiriyoruz.
E, şimdi burada sadece manuel olarak görebileceğiniz rüzgar aletimiz var.
Nerede? Her şey.
Ha, bak karşıda.
Orada şu olmaz
Rüzgar aleti.
Onu biz kullanmıyoruz. O kendisi rüzgar ne zaman rüzgar estiği zaman o kendisi otomatik yanar. Birazdan size göstereceğim. Yukarıda da ha, yukarıda var aynısı. Onu yukarıda göstereceğim. Burada da buharlaşma havuzumuz var. Buhar, bak, geç belki. Geç. Hepiniz buharlaşma kullanmıyoruz.
Buharlaşma havuzu.
Açılın.
Gören de geriye gitsin, diğerleri görsün.
Açılırsanız, ha, açılırsanız görebilirsiniz.
Görenler arkaya geçsin. He?
Şimdi bur, burada da
Geniş olsun. He. Bak Onur'un yanına da gidebilirsin.
buharlaşma havuzunda bir günde yirmi dört saatte e, buharlaş, e, havada buharlaşan hava, şeyi, su miktarını buluyor burada. Mesela diyelim ki hava güneşli, burada su eksilir. Yağmur yağar, burası su dolar. Su dolduğu zaman da bunun içinden çıkarırız. Bizim bir ölçü aletimiz var. O ölçü aletine göre buradan de değerlendirme yaparak çıkarırız. Şimdi şurada gördüğünüzde mercek.
Bu ilgilerini çok çekmişti.
Evet. O bir mercek. Sizin e, mesela kağıt yakmak için veya şey yapmak için kullandığınız merceğe benziyor. Bununla da güneşlenme miktarını ölçüyoruz.
Güneşlenme miktarını ölçüyoruz.
Güneşlenme miktarını ölçüyoruz. Mesela sabahtan akşama kadar diyelim ki güneş doğdu, doğudan doğduğu zaman, güneş doğudan doğduğu zaman battığı ana kadar olan orada e, şu an onu kullanmadığımız için orada bir kağıt olması gerekiyor.
Dinleyin bakalım ne işe yarıyormuş. Dinlemiyor.
Mercek o kağıdı yakıyor.
Hmm,
Bakın.
Tamam mı?
çok güzel.
Güneş vurdukça kağıdı yakıyor.
Şu an bunları kullanmıyoruz artık. Manuel olduğu için bunları kullan. Her şey orada otomatik ortamda veriliyor şu an.
Başka da şimdi teknoloji geliştiği için bunlara ihtiyaç duyulmuyor.
Bu kağıdı yakıyor. Yaktığı anda önüne bulut gel bulut geldiği zaman o kağıdı yakmaz.
Eskiden bunlar kullanılıyor.
Yakamaz. Bulut geldiği zaman güneş ne yapıyor? Bulutun ar arkasına giriyor. Şimdi şunu güneş kabul edin.
Bade.
Bu da bulut. Ne oldu? Bunun arkasına girdi. Onu görmüyor. O zaman yakmaz.
Yani ne kadar güneş aldığını görüyoruz bunun içerisinde.
Ha, ne kadar güneş aldığını evet, bir yirmi dört saatte ne kadar güneş aldığını sabahtan akşama kadar onları görüyor.
Evet.
Buyur.
Onur.
Ne şu ne?
Bak, şimdi sırayla geliyor.
Sırayla geliyor. Bununla ilgili bir sorun var mı?
Şimdi bu kafeslerin içinde de bizim termometrelerimiz, termometrelerimiz vardı önceden. Şu anda onlar yok. Kullanmıyoruz. Onlar da aynı şekilde burada. Onlar da size e, birazdan gösterebilirim. Onun içinde he, daha önce de hani dedim ya manuel olarak yaptığımız zaman kafeslerin içinde termometreler var.
Önceden ne varmış kafeslerin içinde? Manuel elle ölçüm çocuklar.
He, elle ölçüm yapıldığı zaman. Şimdi geçelim bu tarafa.
Bu ne?
Burada da şimdi burada da normalde termometrelerimiz vardı bizim.
Ne lan bu ne işe yarıyor oğlum mezar?
Ama şu an yok. Hepsi de kaldırıldı.
Mezar değil mi oğlum bu?
Bak bunlar da termometre. Bu da ne içindir?
Boş ya. Mezar gibi mezar.
Çiftçilerimizi, yani toprağın sıcaklığını ölçüyoruz burada da. beş santim, on santim, yirmi santim, elli santim, yüz santim, bir metreye kadar.
Hmm.
Ya şurada da, burada da bir metrelik var.
Öğretmenim mezara benziyor.
Bakın bu da bir metre.
Aa, çok güzel.
Tamam mı? Şu an bunları kullanmadığımız için sadece sizin gibi öğrencilere göstermek için böyle bırakıyoruz bunları. Şimdi bu da ne için gerekiyor? Çiftçilerimiz e, mesela ekin ekeceği zaman, mesela şu anlarda ne yapıyor? Bizi e, çiftçilerimiz arar. Toprağın sıcaklığı ne kadar? Biz ekim yapabilir miyiz? Buğdayı ekebilir miyiz? Arpayı ekebilir miyiz de. Bunları sorar bize. Bunlar da o işe yarıyor.
Tarım için de çok önemli.
Sıcaklığı daha iyi yapıyorlar çünkü.
He, bu tarım için. Bunlar da tarım için. Şimdi gelelim bu tarafa. Şimdi şöyle gelin, biraz açılın. Ha, bak şöyle, şöyle yuvarlak yapın.
Açılın, açılın, açılın. Önünü açın ama bakın.
Yuvarlak yapın. Bak, bakın böyle gelin, şöyle yuvarlak yapın.
Bade genişle.
Yağdığı zaman bunların içine, bak şimdi kapalı bak.
Su doluyor.
Biz bunu kapattık. Şu an kullanmıyoruz.
Şimdi sinek var.
Burada saat var.
Tövbe tövbe.
Şimdi bak geriye çıkarsanız ben size tek tek hepsini göstereceğim zaten.
Geriye, geriye.
Geriye. Tele yaklaş bakalım.
Şimdi
Yaklaş tele.
e, bu e, buz tuttuğu zaman, yani don olduğu zaman bunu kaldırıyoruz biz normalde.
Tele teyzeciğim.
Şu an yok, çalışmıyor. Don olduğu için kaldırdık. Bunun içine bir tane kağıt sarıyoruz bu saat. Bu normal evde kullandığınız saatin aynısıdır. Yani sizin saatiniz nasıl evde böyle dönüyorsa bu da aynı şekilde böyle dönüyor. Buna biz bir kağıt koyuyoruz üzerine. Şu kalemde, şu kalemde o bu o kağıdı çiziyor. Çizdiği zaman ne yapıyor? Yağmur yağdığı zaman bu kalem böyle yukarıya doğru kalkıyor. Ne kadar yağmur yağdıysa.
Hmm. Çok güzel.
Yağmur yağdıkça bu kalem böyle kalkar. Tamam mı? Burada da manueli var.
Bu ne?
Şimdi bir bekleyin.
Bu yazıcı olarak. Bu yazıcı olarak. Şimdi bir de burada manuel olarak. Bak. Burası bak şimdi tek tek gelirseniz
Biraz geri çıkın çocuklar. Sonra bakacağız.
Görenler geri çıkar mı?
he, tek tek
Hep önde duruyorsunuz.
Abi böcek var.
Arkadakiler göremiyor. Yesin seni böcek.
yok bir şey olmaz.
Arkaya geçer misin?
<laughs> Şimdi yağan yağmur buraya doldu mu?
Bak diyorum ki gelin, göremeyenler öne
Arkadaşınla değiş.
Bakın buraya doldu. Buna bu bunun içine doluyor normalde. Şu an bunları kullanmadığımız için bunları ne yapıyoruz?
olur mesela sen gördün. Şimdi geri çık. Arkadaki arkadaşın görsün.
Kullanmıyoruz.
Göremeyen.
Burada bizim bir ölçü aletimiz var bak. Burada bunu da manuel olarak ölçüyoruz. Ne kadar yağmur yağmış. Bunun içine biriken suyu burada ölçüyoruz. Diyoruz ki metrekareye bir, bir kilogram yağmur yağmış. Örnek veriyorum size. Ne kadar yağmur yağdıysa. Mesela şu an ben döktüğüm su üç nokta dört.
Yağışı ise.
Yani metrekareye üç buçuk kilogram yağmur düşmüş demek.
Yağmur yağmış. Aa, ne kadar
Hmm.
Abi, abi
güzel.
Anladınız mı?
bir şey sorabilir miyim? Şimdi siz bunları izliyorsunuz ya.
Evet, söyle. He.
Ama sizin orada e, gelecekteki hava durumunu nasıl şey işinize yarıyor bunlar?
Şimdi onu da uydudan görüyoruz.
Bak orada artık her şey elektronik diyor ya bak.
Ha, yok. O, o yok, o, o ayrı. O sadece bize verileri veriyor.
Hı.
Onu uydudan görüyoruz. O bütün dünyanın şu an TürkSat üzerinden e, yapmış olduğu bütün dünyada. Sadece biz değil. Tüm dünya aynı uyduyu kullanarak e, önümüzdeki günlerde e, havanın ne olacağını basınçtan, nemden, e, bulutların gelişinden, tamam mı? Bundan anlayabiliyoruz ancak onu da. O da en e, şeyi garantili olanı en fazla beş gündür. beş günlük şeyi nettir. Biz on beş güne kadar görüyoruz ama gördüğümüz şey beş, e, on beş gün e, sonraki belli olmuyor, değişebiliyor. Rüzgara göre değişiyor. Rüzgar bulutları alıp gidiyor. Mesela diyelim ki bu, bu sefer buradan esti, İzmir'e doğru götürdü. Veya oradan esti, e, İstanbul tarafına götürdü. Bulutları, rüzgar.
Tamam.
Rüzgar bulutu nereye götürürse.
Beş günden sonraki tahminler gerçekleşmeyebiliyor.
Mesela şu an bak, şu an burada yağmur yağmur bulutlarımız var bak şu an. Bir yerlere şu an yağmur yağıyor. Ben burada ölçüm yaptığım yer beni şöyle diyeyim size. Yani şöyle şey yapalım. yüz kilometre buradan ölçüyorum, yüz kilometre buradan ne yaptı? iki yüz kilometre yer ölçüyorum ben burada. Etrafında böyle böyle döndüğüm zaman iki yüz kilometre yer ölçüyorum. Yani buradan e, ne diyeyim size? Seferihisar'a kadar ölçüm yapabiliyorum ben. Buradaki değerlerle.
İzmir'i geçiyor.